Aracımız Clio 4 Icon, 2013 model ama çok güzel özellikler açılıyor. Şuraya bakın, kaliteli bir geri görüş kamerası taktık, aynı orijinal gibi. Görüntüyü göstereceğim ama şu dışarıdan şeyi de göstereyim. Bakın, dönüşe duyarlı sis açtık. Direksiyonun çevrili olan tarafın sisi yanıyor. Diğer taraf yanmıyor. Çevirince orası da yanıyor. Geri görüş kamerası görüntüsünü de göstereyim size. Ha, video oynatma var. Önce onu göstereyim. Bakın, flash diskte videolar attık. Bunları oynatabiliyor. Sonraki videoya geçtim mesela. Gibi gibi. Şuradan çıkayım. Şöyle geriye takıyorum. Bakın, geri görüş kameramız tam ekran. Dışarıda düşün, içeride bu görüntü var. Dışarıda daha da güzel olacak. İşte hareket edince geliyor. Şuraya sürüş dinamiği ışığı. Burada saat yoktu, geldi. Eller serbest kilitlemenin sürekli devrede olması gibi bir sürü özellik var. Şimdi uzun uzun anlatmayacağım. Park sensörünün ses seviyesini de artırdık. Türkiye geneline yardımcı oluruz.